Felsefe Fırtınası isimli bir izleyicimiz diyor ki bulunduğu iddia edilen Higgs bozonunun beklenen en alt parçacık olduğunu, daha alt parçacıklar olmadığını garanti edebilir miyiz?
Ee, edemeyiz. Yani ama şu andaki yani Higgs parçacığının da daha alttan bir parçacığı olduğuna ilgili bir şey garanti edemeyiz ama şu andaki teorilerimizde böyle bir şey gözükmüyor şu andaki kurguda.
Neyin garantisi var ki diyorsunuz bilimde?
Zaten Higgs bir alan da aynı zamanda bazen parçacık olarak gözlemlenebiliyor. Bu birazcık anlaşılması karışık bir nosyondur. Ee, bu alanı artık daha alt böyle parçacıklarla anlamak şeklinde, Higgs'in içinden çıkacak şeklinde bir şey beklenmiyor. Böyle bir beklenti yok. Ama kesinlikle olmayacak şeklinde bir şey tabii ki diyemeyiz. Ama şu anda gördüklerimizden, yani böyle bir şeyi matematiksel kuramlarda veya diğerlerinde ben bugüne kadar böyle bir şey ileri sürülüp de üzerinde e, buna ciddi şekilde fizik dünyasında itibar edildiğini, Higgs'in altından parçacık çıkması şeklinde rastlamadım. Fakat şurası bir gerçek, seyircimize şunu hatırlatabiliriz. Higgs'i tam olarak nasıl tanımlamalıyız? Alan olmasını, parçacık olmasını. Yani şu anda Higgs bulunmuş gibi gözüküyor. Bunun üzerine mesela şu anda fizikçilerde ciddi bu konuda bir kafa yorma var. Bu konu üzerinde.